Yüzleri maskeli, ellerinde kalaşnikovlar, roket atarlar ve el yapımı bombalar var. Her gece eğitim yapıyorlar. Onlar İslami Cihat militanı. Filistin'in en radikal gruplarından birine üyeler. Hedeflerinde de İsrail var.
Kameraman arkadaşım Yusuf Ağbaba ile birlikte Gazze şeridinde bilmediğimiz bir eve getirildik. Bu evde sessiz bir hareketlilik var. İslami Cihat militanları İsrail'in olası bir operasyonuna hazırlık yapıyorlar.
Burası Gazze şeridinde bir ev. Daha doğrusu militanların toplandığı, eğitim yaptığı güvenli bir bölge. Çevre dikkatlice kontrol ediliyor. İsrail helikopterlerinin ya da casus uçaklarının çevrede uçup uçmadığına bakılıyor. Şartların uygun olduğu anlaşılıyor. Militanlardan biri konuşmaya başlıyor.
وقمنا بواجبنا ومن ومن مقدراتنا الذي صدنا هذا العدو الغاشم.
İsrail bir daha Gazze şeridine girerse burayı onlara mezar yapacağız.
تلقينا ضربات جامدة للعدو الإسرائيلي، ولكن قمنا احنا بضربات جامدة له حينما استطاع العدو الإسرائيلي أن يهدد ويصرح ويقول غزة ستكون محرقة.
Adını, yüzünü, kimliğini bilmiyoruz. Kod adı Ebu Ubeyde. Onu diğer militanlardan ayıran ve komutan olduğunu gösteren tek şey apoletlerinde yazan La ilahe illallah yazısı.
الإسرائيلي حينما فكر أن يجتاح بلدة جباليا وقمنا بواجبنا وبمقدراتنا التي هذا العدو الغاشم.
Bir hafta önce İsrail askerleriyle Cebaliye ve Refah kamplarında savaştık. Biz bütün gücümüzle savaştık. İsrail de bütün gücüyle savaştı ama başarılı olamadı.
تلقينا ضربات جامدة العدو الإسرائيلي
İslami Cihat bin dokuz yüz seksen yılında İran devriminin hemen ardından kuruldu. Bugüne kadar dört bin kayıp verdi. Şu anki silahlı militan sayısının üç bin beş yüz civarında olduğu sanılıyor. altı kişilik timler halinde dolaşıyorlar. Yüzleri maskeli. Çünkü İslami Cihat, İsrail'in ilk hedefi. Tespit edilen üst düzey yöneticiler hava saldırılarıyla yok ediliyor. O yüzden de hiçbiri tanınmak istemiyor.
وضربات جامدة له حينما استطاع العدو الإسرائيلي أن يهدد ويصرح ويقول غزة ستكون محرقة.
Biz terörist değiliz. Ülkemizi koruyoruz. İsrail çocukları, kadınları, yaşlıları öldürüyor. Sizce hangimiz teröristiz?
نحن نقول
İslami Cihat militanları terörist olarak anılmaktan rahatsız. Ama birçok ülkeye göre onlar terörist. En önemli silahları da Kassam füzeleri. O füzelerle hemen her gün İsrail'i vuruyorlar. Kassam füzeleri yer altındaki ufak atölyelerde üretiliyor. Büyük bir gizlilikle korunuyor. O yüzden gösterilmeleri yasak.
Ağır silahların çoğu yer altında ufak fabrikalarda üretiliyor. İşte o silahlardan, o bombalardan bir tanesi Zelzele iki. Özellikle tanklara karşı yapılmış. İşte bunu yola döşüyorlar ve daha sonra da tank geçerken patlatıyorlar.
İslami Cihat Komutanı birer birer silahlarını tanıtıyor. Kalaşnikovlar, R P G'ler.
هذا أربجي قاذف أربجي قاذف أربجي مضاد.
Bu R P G tanklara karşı kullanıyoruz.
Ve zelzele tipi bombalar. Zelzele iki toprağa gömülüyor. Zelzele üç ise yollarda yer üstüne gizleniyor.
كده هو هذه تنزرع زراعة.
Bu Zelzele iki, altmış kilo, Merkava üç tanklarına karşı yapıldı. Geçtiğimiz aylarda bir İsrail tankını böyle havaya uçurduk.
Militanlar eğitim için geceyi seçiyorlar. Zelzele bombalarını böyle kullanıyorlar. Militanlardan biri bombayı yerleştiriyor, diğerleri çevre güvenliğini alıyor.
حتى لو ذبحنا كلنا نحن
Biz ancak İsrail'den bütün haklarımızı alırsak ateşkes yaparız. Yoksa savaş devam edecek.
هتستطيع أن تدك العدو.
İslami Cihat militanlarının bu sözleri daha çok kan döküleceğinin habercisi. Eğitim bitince hepsi gözden kayboluyor. Yeni bir eğitimde ama en çok da yeni bir saldırıda ortaya çıkmak üzere.